8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle 11 Mart'ta Balıkesir Kepsut L tipi Kapalı Cezaevi'nin konukları vardı. Balıkesir L tipi Kapalı Cezaevi İnfaz Kurumu ile Balıkesir Berberler ve Kuaförler Esnaf Odası İşbirliği ile cezaevinde bulunan kadın tutuklu ve hükümlülere yönelik kuaför etkinliği düzenlendi. Etkinlik kapsamında kadın tutuklu ve hükümlülere kişisel saç bakımı ve diğer hizmetler sağlandı. Etkinliğe katılanlar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadın tutuklu ve hükümlüler olarak hatırlanmaktan ve böyle bir imkanın kendilerine sunulmasından duydukları memnuniyeti dile getirdiler. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında 11 Mart'ta Balıkesir Kepsut L tipi Kapalı Cezaevine Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir grup ziyarette bulundu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında AKP İl Kadın Kolları Başkanı Aydemir ve Yönetim Kurulu üyeleri Kepsut L tipi Kapalı Cezaevinde kalan tutukluları ziyaretinde onlarla sohbet ederek yiyecek içecek ikramında bulundular. Ardından tutuklu ve hükümlü bayanlara çeşitli hediyeler sunuldu. Cezaevinde kalan tutuklu ve hükümlü kadınlar Adalet ve Kalkınma Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Aydemir ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarına çeşitli taleplerini ileterek karşılanmasını beklediklerini dile getirdiler.
Efendim? Sigara böreği. Sigara böreği, yaprak sarması, şey çiçeği alsın yerden basılmasın. Hadi Allah kimin? Ablamızın derdine çaldı. Dönüşte de ben resim çekeyim dedim. Onun üstüne ekler misin? Burada çekildiklerimi. Tamam, adımı soyadımı ben sana vereyim. Onun üstüne ekle.
Tamam. Selamlarınızı ileteceğim. Hiç merak etmeyin, arkanızdayız. Her zaman beraberiz.